Ee, kaptan muhteşem görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öncelikle e, şöyle ki milli takımın kaptanı olmak sana nasıl hissettiriyor?
E, milli takımın kaptanı olmak tabii ki tarifsiz bir duygu. Öncelikle bana bu e, sorumluluğu ve görevi verdikleri için gerçekten onuru oldum. E, belki de benim kendi kariyerimde hayal ettiğim bir e, nokta değildi. Ama geldiğim noktada belli ki iyi şeyler başarmışım ve bunu hak edecek güzel şeylere imza atmışım. E, çok iyi hissediyorum ama aslında normalden yaptığım farklı bir iş yapmayacağım gibi duruyor. Ben hep takım arkadaşlarıma destek olmak ve yardımcı olmak konusunda e, iyi hissediyorum kendimi. Bu saatten sonra da böyle olacaktır.
Biz kızlarımıza güveniyoruz ama ben hazırlıklar ne alemde de sormak isterim tekrardan kaptana.
E, açıkçası hazırlıklar konusunda e, sezonları farklı tarihlerde biten e, arkadaşlarımız vardı. E, kulüp sezonlarının geç bitmesiyle birlikte aslında onlara biraz e, süre tanımak istedi e, antrenörümüz. E, yavaş yavaş aramıza katılmaya başladılar e, ama ilk etapta muhtemelen e, bazı arkadaşlarımız, ana kadrodan bazı arkadaşlarımız bizimle birlikte olamayabilir. Bu noktada da e, gençleri adapte ederek aslında milli takıma hem uzun vadeli hem de bugün e, bizleri gerçekten arka planda destekleyecek e, bir yapı oluşturulmaya çalışılıyor diye düşünüyorum. E, şimdilik hazırlıklarımız gayet güzel gidiyor. Viyana'nın ilk ayağı için, için hazırız.
O halde iki tane de eğlenceli sorum var dilersen.
Heh, tamam.
Ee, elinde bir sihirli değnek olsa ve bu takıma bir güç entegre edecek olsan, süper güç, bu hangisi olurdu?
Hı hı. Ee, bütün madalyaları kazanma gücü. <laughs>
Peki son sorum. Ee, bu yazki iki turnuvanın bir dizisi çekiliyor olsa bu dizinin adı ne olurdu?
Ee, istikrar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.